Ejderhalar. Tek hece sunar. Ejderhalar efsanevi sürüngenimsi yaratıklardır. Orta Dünya'nın ilk çağında Karanlık Lord Melkor tarafından yaratıldılar. Onları ateşten ve kadim büyü kullanılarak meydana getirdi. Ejderler ölümsüz, güçlü ve kurnazlardı. Onların önceden Maiar olabileceği söylenir. Ejderlerin oluşturulduğu yer, kuruyan çalılık denilen yerdir. Orta Dünya üzerinde görülen ilk ejderlerden olan Glaurung, bütün ejderlerin babası olarak bilinir. Ona Ulu Solucan da denilmiştir. Ejderler varlıklarını ilk, ikinci ve üçüncü çağ boyunca korumuşlardır ve belki de daha uzun süre var olmuşlardır. Ejderlerin bazı türleri vardır. Bunlardan biri Uruloki, yani ateş ejderi. Bunlar ateş püskürtebilen ejderlerdir. Bir diğeri Laurloke, yani soğuk ejderler. Bunlar ateş püskürtemeyen ejderlerdir. İlk ejderler bu türdendir. Başka bir ejder türü de kanatsız ejderlerdir. Bunlar uçamayan ejderlerdir. Bazıları ateş püskürtür, bazıları da püskürtemez. Bir diğeri de kanatlı ejderler. Uçabilen ejderler olup çoğunlukla da ateş de püskürtebilirler. Ve son olarak da bacakları ve kanatları olmayan ejderhalar vardır. Yılan gibi hareket ederler. Ejderhalar ölümsüz, kurnaz ve güçlüdürler. Zekidirler. Büyük bir fiziksel güce sahiptirler. Hazinelere karşı zaafları vardır. Ejderhalar uzun ve yavaş yaşarlar. Hipnotik bakışları vardır. Buna ejder büyüsü denir. Ejderha karşısındaki kişiyle konuştuğunda büyüsü etki eder ve istediği şeyi öğrenebilir ve yaptırabilir. Ejder konuştuğunda sesi zihninizde bomba gibi patlar ve o konuşur sizinle. Ejderhalar zor bilmeceler çözmeyi severler.
Keskin bir koku alma yeteneğine sahiptirler. Uyurlarken bile her türlü kokunun farkında olurlar ve gözleri yarı açık uyuyabilirler. Gözleri yarı açık olduğundan davetsiz bir misafir yanlarına yaklaşacağı zaman iki kere düşünür. Bilindiği üzere ejderhalar hazine yığınının üzerinde uyurlar. Güçlü bir deriye sahiptirler. Silahlar onlara gençlik yıllarında etki edebilir sadece. Karın bölgeleri ise yumuşak, sümüksü ve zırhsızdır. Büyüyünce bile karın bölgeleri hassastır ve bu bölgelerden öldürülebilirler. Denir ki yalnız mitril, ejderha derisi kadar sağlamdır ve ondan daha hafiftir. Ejderha Smaug, hazineler üzerinde uzun süre yattığından karın bölgesinin sümüksü maddesiyle altın nesneler kaynaşmış ve alt bölgesi de zırhla kaplı gibi dayanıklı olmuştur. Sadece küçük bir bölge korumasız kalmıştır. Cüceler ejderhalara karşı savaşta kendilerini geliştirmişlerdir ve onlarla yaptıkları savaşlarda başarılı sonuçlar elde edebilmişlerdir. Ejderha kokusu bu ejderlerin en etkin özelliklerindendir. Bu özellik ejderlerin bir sis gibi buhar şeklinde koku yaymasıdır. Bu koku insanları, elfleri dehşete düşürür, zihinlerini bulandırır ve o kişiyi adeta kör eder. Ancak bu koku dalgası belirsizdir, görülmez. Bilindiği üzere Glaurung ve Smaug'da da koku vardı. Hatta Smaug yok edildikten sonra bile koku uzunca süre Erebor salonlarından çıkmamıştır. Ejderha alevleri güç yüzüklerini eritebilecek kadar güçlüdür. Cücelerin yüzükleri böyle yok edilmiştir. Tek yüzüğe gelecek olursak, onu Kara Ancalagon'un bile yok edemeyeceği söylenir. Soğuk ejderler diğerlerinden daha küçüktürler. Ateş püskürtme yeteneğinden yoksundurlar. Yaratılan ilk ejderlerdir. Melkor onları ilk çağdaki savaşlarda kullanmıştır. Öfke Savaşı'ndan sonra bazıları kaçmayı başarmış ve kuzeyde Gri Dağlar civarında varlık göstermişlerdir. İkinci ve üçüncü çağlar boyunca sorunlara neden olmuşlar. Üçüncü çağın iki bin sekiz yüz elli dokuz yılında Kral birinci Dain ve onun ikinci oğlu Firor, Gri Dağların kapılarında soğuk ejderler tarafından katledildiler. Soğuk ejderler daha çok kendilerinden korkan birimleri katlederler. Korkuyu çok çabuk hissederler.
Ateş ejderleri en güçlü ejderlerdir. Ateş püskürtebilirler. Kara Ancalagon, Glaurung ve Smaug bu türdendir. Glaurung ilk ateş nefesli ejderhadır. Smaug son gerçek güçlü ejderhadır. Solucan tipli ejderhalar Orta Dünya'nın kuzey bölgelerinde bulunurlar. Bunların en ünlüsü Ered Mithrin'de yaşamış olan Scatha'dır. Gri dağlarda birçok cüce insan avlamış ve büyük hazine biriktirmiştir. Etiyot tarafından yok edilmiştir. Bu tür ejderlerin bacakları genelde yoktur ve sürünerek ilerlerler. Ama ejderha özelliklerine sahiptirler. Bazen de bu tip ejderhaların bacakları olmasına rağmen vücudu çok uzun olduğundan böyle denilir. Bir de Werewolves denilen Hobbit'te bahsi geçenler vardır. Ama bunlar tam olarak nedir bilinmez. Bazen onlara kum solucanı denir. Ejderhaların babası Glaurung. Glaurung, Beleriand'ın kuzeydoğusunda Morgoth tarafından yaratılan ilk ejderha olarak ortaya çıkmıştır. Morgoth, Orta Dünya'yı kaosa sürüklemek amacıyla sayısız yaratık ve tuzaklar kurmuştur. Glaurung, Morgoth'un ilk ejderhası olup tüm ejderhaların atasıdır ve diğer ejderhaların çoğunun gücünü ve akıl dolu özelliklerini yaratmıştır. Glaurung yalnızca bir ejderha olmanın ötesinde son derece akıllı ve güçlü bir varlıktı. Onun en korkutucu yönlerinden biri büyü yeteneği ve zihinsel gücüydü. Glaurung zihnin kontrolünü yaparak insanları ve diğer canlıları manipüle edebilirdi. Glaurung'un en dikkat çeken özelliklerinden biri ateş soluma yeteneğiydi. Ancak diğer ejderhalardan farklı olarak Glaurung ateşini yalnızca yakıcı bir silah olarak kullanmakla kalmaz, aynı zamanda çevresine kara büyü yayıp akıl çelme ve manipülasyon yapabiliyordu. Büyülü güçleri onu yalnızca fiziksel değil, zihinsel olarak da tehlikeli bir varlık haline getirmişti. Glaurung ilk kez Beleriand'a gelmiş ve burada büyük yıkımlar yapmaya başlamıştır. Başlangıçta Noldor elfleri ve Beleriand halkları Morgoth'un işlediği kötülükleri görmüş ve bu tehlikelerle başa çıkmaya çalışmışlardır. Glaurung'un ilk büyük eylemi Nargothrond'a yaptığı saldırıdır. Glaurung'un adının Orta Dünya halkları arasında efsaneleşmesinin temel sebeplerinden biri Nargothrond krallığını tamamen yok etmesidir. Nargothrond, elflerin inşa ettiği büyük bir kaleydi ve burada Finrod Felagund'un soyundan gelenler yaşamaktadır. Ancak Glaurung'un zekası bu kaleyi yıkma konusunda ona yardımcı olmuştur. Bu ejderhanın hayatındaki en önemli ve trajik olaylardan biri Turin Turambar'la olan mücadelesidir.
Turin, Beleriand'da kahraman bir figür olarak tanınırken, Glaurung'un etkisi altında kalmış ve tüm hayatı boyunca bu ejderhanın lanetinden etkilenmiştir. Glaurung'un Turin'in ruhunu çelmesi ve hayatını mahvetmesi hem kişisel hem de destansı bir drama dönüşmüştür. Glaurung'un büyüsü, Turin'in kız kardeşi Nienor'un hafızasını kaybetmesine, kardeşiyle evlenmesine ve bu yüzden nihayetinde büyük bir trajedinin yaşanmasına yol açtı. Daha sonra Turambar, Glaurung'u öldürmek için yola çıkar. Ve ejderlerin atası Glaurung'un ölümü Turambar'ın elinden olmuştur. Glaurung'un ölümünden sonra laneti tüm Orta Dünya üzerinden kalkmıştır. Ama Orta Dünya halkları üzerinde kalıcı bir etki bırakmıştır. Bu büyük ejderhanın ölümü aynı zamanda Morgoth'un Orta Dünya üzerindeki egemenliğinin çok daha derinden sarsılmasına yol açar. Ancak onun öldürülmesi de tamamen zafer olarak kabul edilemez. Çünkü Glaurung'un gücü ve karanlık mirası onun ölümünden sonra bile Orta Dünyayı etkilemeye devam eder. Sonuç olarak Glaurung hakkında şunu söyleyebiliriz ki, Orta Dünya'daki en korkutucu varlıklardan biridir. O, yalnızca fiziksel güç değil, aynı zamanda zeka ve büyü kullanımıyla da Orta Dünya'nın en büyük kötülüklerinden biri olarak kabul edilir. İlk ejderha ve Morgoth'un en önemli silahlarından biri olan Glaurung, kaderin değişmesine ve büyük kahramanların hayatlarını şekillendirmelerine etki etmiştir. Glaurung'un hayatı, Orta Dünya'nın derinliklerindeki en karanlık ve en trajik hikayelerden birisini temsil eder. Kara Ancalagon, Orta Dünya'daki en büyük ve en güçlü ejderhalardan birinin temsili olmuştur. Morgoth'un güç anlamında en büyük hizmetkarlarından biri olarak Ancalagon, diğer ejderhalardan farklı olarak fiziksel büyüklüğü, gücü ve etkisiyle öne çıkar. Ancalagon, ilk ejderhaların yaratıldığı dönemde Morgoth'un emriyle doğmuş ve bu ejderha, Orta Dünya'da en büyük tehditlerden birine dönüşmüştür. Beleriand'da büyük bir yıkım getirmiştir. Ancalagon, Öfke Savaşı'nda Morgoth'un en büyük silahı olarak ortaya çıkmıştır. Ancalagon devasa boyutları ve gücüyle Orta Dünya'daki diğer tüm yaratıklardan ayrılır. Ejderha, kanatlarıyla gökyüzünü karartabilecek kadar büyüktü. Bütün savaş alanını kapsayabilecek kadar geniş bir etki alanına sahipti.
Ateş soluma yeteneği çok güçlüydü ve alevlerinin gücü kara büyüler ve fiziksel tahribat konusunda eşsizdi. Bu özellikler onu sadece bir yıkım aracı olarak değil, aynı zamanda bir görsel korku unsuru haline de getirmiştir. Bununla birlikte Ancalagon'un büyüklüğü ve gücü sadece fiziksel varlığıyla sınırlı değildi. O, aynı zamanda akıl ve strateji açısından da büyük bir tecrübeye sahipti. Ancak bu unsurlar genellikle daha çok Morgoth'un emriyle hareket ettiği ve onun planlarına hizmet ettiği için kendisinin bağımsız bir figür olarak değil de bir silah olarak tanınmasını sağlamıştır. Ejderhaların babası Glaurung, Orta Dünya'nın ilk ejderhası ve Morgoth'un en zeki silahlarından biri olarak savaşlarda önemli bir rol oynamışken, Ancalagon onun çok daha büyük ve güçlü bir örneğiydi. Glaurung daha çok psikolojik ve manipülatif bir tehdit olarak kabul edilirken, Ancalagon fiziksel gücü ve stratejik yetenekleriyle bir yıkım aracı olmuştur. Ancalagon'un öldürülmesi Orta Dünya tarihinin en büyük ve en epik olaylarından biridir. Ancalagon'un ölümü, Morgoth'un egemenliğinin sona erdiği ve Orta Dünya'da bir dönüm noktası olduğu kabul edilir. Öfke Savaşı sırasında Morgoth'un ordularına Valar karşısında kumandanlık etmiştir. Angband'dan dışarıya Valar ordularını yok etmesi için Morgoth tarafından gönderilmiştir. Bu yüzden güçlü ejder Ancalagon'un vahşetleri yüzünden Valar geri çekilmek zorunda kalmıştır. Fakat yarı elf Erendil, Vingilot adlı gemisiyle uçarak gelmiş ve Ancalagon'la savaşmıştır. Zafer Erendil'in olur. Onun düşüşüyle Thangorodrim'in dağları yıkılır. Ejderhanın ölümü Morgoth'un yenilişindeki en büyük sebeptir. Kara Ancalagon güneş sevmeyen bir ejderdir. Güneşi görünce uzaklaşırmış. Gandalf'ın dediklerine göre de Ancalagon'un ateşi Orta Dünya'daki bütün ejderlerin ateşinden daha da sıcakmış. Onun ateşi güç yüzüklerini çok rahat bir şekilde eritebilirmiş. Fakat tek yüzüğü yok edemezmiş. Normale göre Ancalagon onu alabilecek düzeydeymiş. Fakat havada yapılan bu savaş ve Erendil'le gemisinin küçük olup etrafında hep dönüp durması, kartalların yardımıyla ve Valar'ın ve Ilúvatar'ın kutsamasıyla Erendil bu savaşı kazanmıştır. Scatha. Tolkien'in yazdığı metinlerde Scatha'nın doğrudan Morgoth'un emriyle yaratıldığına dair net bir bilgi bulunmamakla birlikte, Orta Dünya'daki diğer ejderhaların çoğu gibi o da Morgoth tarafından yaratılma ihtimali yüksektir. Ancak Scatha doğrudan Morgoth'un bir emriyle değil, daha çok kendi başına bir tehdit olarak yükselmiştir.
Gri Dağlar bölgesinde yaşamış bir ejderha olarak tanınır. Bu dağlar Orta Dünya'daki birçok yıkıcı yaratığın evi olduğu gibi ejderhaların yüce gücüne dair bir takım kanıtları da barındırır. Scatha, orada karanlık bir hüküm sürmüş ve çevresindeki toprakları alt üst etmiştir. Fiziksel özellikleri diğer ejderhalardan farklıdır. Kanatları ve bacakları yoktur. Bir yılan şeklinde sürüngenimsi bir ejderhadır. Scatha, özellikle Gri Dağlar bölgesinde altın ve hazineye sahipti. Ve bu hazineler Scatha'nın ölümünden sonra bile çok önemli bir odak haline gelmiştir. Bununla birlikte Scatha'nın en dikkat çekici yönlerinden biri, diğer büyük ejderhalar gibi kendi başına bir güç oluşturma çabasıydı. Faramir'in oğlu Etio tarafından iki binli yıllarda öldürülmüştür. Onun sakladığı hazineler oldukça fazla ve zengindi. Bu yüzden Etiot ve cüceler arasında savaş çıkmıştır. İleriki zamanlarda bazı hazineleri genç Eorl, güneydeki Rohan'a getirdi. Getirdikleri arasında da bir boru vardı. Bu boruyu Eowyn, Merry'e Yüzük Savaşları sonrasında verdi. Smaug. Orta Dünya'da çok uzun yıllar önce Gondolin'in yıkılmasından sonra ve Morgoth'un hükümranlığının sonlarına doğru ortaya çıkan bir ejderhadır. Smaug'un kökenleri ilk ejderhaların yaratılması sırasında ortaya çıkmış olabilir. Ancak onun tam olarak ne zaman doğduğu ve Morgoth'un etkisi altında mı olduğu net bir şekilde anlatılmamıştır. Ancak Smaug'un Morgoth'a bağlı olmayan bağımsız bir ejderha olduğu ve kendi başına hareket ettiği öne sürülür. Smaug diğer Orta Dünya ejderhaları Ancalagon ve Glaurung'a göre daha küçüktür ama oldukça güçlüdür. Smaug'un öyküsü daha çok onun zekası, kurnazlığı, hırsı ve ateş soluma gücü üzerinde yoğunlaşır. Smaug oldukça güçlü ve ateş soluyabilme kapasitesine sahipti ve bu onu Orta Dünya'daki en tehlikeli varlıklardan biri yapıyordu. Smaug'un vücudu genellikle kırmızımsı, altın rengi ve yeşil renklere sahip olarak betimlenir. Yalnız dağdaki hazineyi saklamak amacıyla vücudu ve derisi çok sert ve neredeyse dokunulmaz hale gelmiştir. Ancak Smaug'un derisinin bir kısmı bir ok ya da başka bir saldırıya karşı zayıf bir noktaya sahiptir.
Onun en belirgin özelliklerinden biri büyük bir hazine arzusuna sahip olmasıdır. Erebor Krallığı'nın başkentinde yer alan yalnız dağdaki devasa hazineyi ele geçirmiştir. Bu hazine altın, mücevherler, değerli taşlar ve hazinelerle dolu bir yığın olarak tarif edilir. Smaug bu hazineyi koruyarak yalnız başına bir egemenlik kurmuş ve dağın derinliklerine yerleşmiştir. Smaug'un bu zenginlikler üzerindeki hakimiyeti yalnızca onun sahip olduğu güçle değil, aynı zamanda hazineye olan takıntılı ilgisiyle de pekişmiştir. Erebor'a saldırmış ve şehri ele geçirmiştir. Erebor'un hazinesini ele geçirerek koca dağa yerleşmiş ve burada bir tür korkunç egemenlik kurmuştur. Smaug'un bu egemenliği uzun yıllar boyunca sürmüş ve Erebor'un halkı, Cüce Thorin ve ailesi dahil olmak üzere dağdan sürülmüştür. Erebor'daki hazine, Smaug'un en büyük serveti ve Orta Dünya'daki en büyük değerli taş yığınlarından biri olmuştur. Smaug hazineyi korurken cücelere karşı kin beslemiş ve onlara karşı düşmanlık geliştirmiştir. Thorin ve diğer cüceler yurtlarını ve hazinelerini geri almak amacıyla Smaug'u öldürmeye karar verirler. Daha sonra Thorin Gandalf'la tanışır ve Gandalf'la beraber bir kafile kurarlar ve Gandalf onlara Bilbo Baggins'i hırsız olarak önerir. Bilbo Baggins ve Thorin önderliğindeki bir grup cüce Erebor'u geri almak için yola çıkmış ve Smaug'un uykuda olduğu anı fırsat bilmişlerdir. Bilbo, dağın derinliklerine girmeyi başarır ve burada Smaug'la yüzleşir. Bu karşılaşma hem Smaug hem de Bilbo Baggins için çok kritik bir anıdır. Smaug'un ölümü Hobbit kitabının en önemli ve dramatik anlarından birini oluşturur. Bilbo, Smaug'la konuşarak ejderhanın zayıf noktalarını keşfeder. Smaug'un zırhı neredeyse tamamen dayanıklıdır. Ancak göğsünün sol kısmında bir yara izinin olduğu ve bu noktada zayıf olduğu fark edilir. Daha sonra Bard, Smaug'u bu zayıf noktasından okla vurur ve ejderhayı öldürür. Smaug'un ölümü Erebor'a ve civar köylere büyük bir yıkım getirir. Smaug'un göğsünden gelen kan, çevresindeki yerleşim yerlerini yok eder. Fakat Smaug'un ölümü aynı zamanda Erebor'un ve cüce halkının yeniden doğuşuna yol açar. Smaug'un ölümü Mordor'a karşı zaferin kapılarını açmıştır ve Orta Dünya'daki çeşitli güçlerin birleşmesini sağlayan olaylardan biridir. Ve böylelikle ejderhaların hikayeleri Orta Dünya'da son bulur.